Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda çocuk odasına e, duvar kağıdı uygulaması yapacağız. Öncelikle duvarımızın ölçüsünü alıyoruz. E, karton piyer ve süpürgelik arasını ne kadar, kaç santimse onun beş santim fazlasını alırsanız sizin için daha iyi olur. Bir hata payı olsun diye. Sonradan fazlalığını keseceksiniz zaten. E, ben bir rulo kullandım. E, tahmini beş metrekarelik bir alanı kapladı. E, aldığım ölçüyü e, bir rulo kağıda eşit olarak e, böldüm. dört parçaya ayırmış oldum yani bir ruloyu. Sonra yapıştırıcımı hazırlamaya başladım. Ben bir paketin yarısını kullandım. iki buçuk litrelik suya e, yavaş yavaş bu videoda da görüldüğü gibi dökerek, karıştırarak e, kıvama gelmesini sağladım. E, böyle bir boza kıvamı gibi bir kıvam olacak. Zaten bir on beş dakika e, sonra bekletiyorsunuz. on beş dakika bekleyecek. Ondan sonra uygulamayı yapacaksınız. Ara ara tabii ki de karıştıracaksınız bu süreçte ki tam e, istenilen kıvama gelsin yapıştırıcı. İşte yapıştırıcımızın kıvamı hazır. Ee, şimdi daha önceden kesmiş olduğumuz duvar kağıtlarımızın arka yüzeyine yapıştırıcımızı her yerine süreceğiz. Ee, yani sürülmemiş bir yer kalmasın. Bu çok önemli. Şimdi kağıdımı yayıyorum ve yapıştırıcıyı e, kalın bir fırça da olabilir. Ben e, banyo fırçasını temizleyip banyo fırçasıyla sürdüm. Arka yüzeyine yayıyorum güzelce yapıştırıcıyı. Yani kuru yer kalmayacak şekilde her yerine yapıştırıcının sürülmesine dikkat etmeniz gerekiyor ki e, güzel bir şekilde yapışsın duvara. Hatta ben yapıştırırken bazı yerlere, kenarlara özellikle e, çok az da olsa sürülmeyen yerler olduğunu fark ettim. Sonra öyle parmağımla oralara sürdüm ki duvara yapışsın kağıdımız diye. Sonrasında böyle yerler varsa telafi edebilirsiniz. Şu an videoda da gördüğünüz gibi yapıştırıcıyı sürdükten sonra e, iç tarafa yapıştırıcılar birbirine gelecek şekilde bu şekilde katlayıp e, bekletebilirsiniz. Ben iki, iki rulo iki rulo yapıp kenara koydum. İkisini yapıştırdım. Sonra tekrar yayıp ikisini yaptım. Yani hepsini siz komple e, yapıştırıcı sürüp kenarda bekletip sonra bir anda bütün duvarı da yapabilirsiniz. Yani burada tercih size kalmış. Yani bu şekilde e, katlarsanız rahat bir şekilde bekletebilirsiniz. Hemen yapışmıyor zaten. Sıkıntı olmuyor.
Evet, duvara yerleştirme aşamasına geldik. Tabii biz bu aşamayı videoya kaydedemedik. Bazı aksilikler oldu. E, ama üstten başlayıp aşağıya doğru yerleştirerek e, yapıştırıyorsunuz. Biz fazlalığı aşağı gelecek şekilde ayarladık ve daha sonra orayı maket bıçağıyla fazlalığını kestik. İlk iki tarafı yaparken, ilk iki ruloyu yaparken biraz zorlandık ama üç ve dörtte e, daha rahat yaptık. İlk yaptığımız için biraz zor geldi ama iki kişiyle yaparsanız çok rahat bir şekilde duvarınızı kaplayabilirsiniz. Biz tek bir duvarı kapladık. E, ve kaplarken e, birleşme yerlerinde özellikle ya da bazı yerlerde böyle yapışkan izleri kaldı, ıslaklıklar, ama kuruyunca gidiyor. Hiçbir şekilde bir aklınıza e, soru işareti kalmasın. Kuruyunca bütün lekeler gidiyor. Çok güzel oldu. İnşallah sizin için de yararlı bir video olmuştur. Hoşça kalın.